Selamlar canlarım, ben LupZor-BS. Bugün sizlerle arkadaşlar hesabımı max diyorum. Ne var ne yok her şeyi satın alacağım. Bütün hiper şarjları, yıldız güçlerinin aksesuarlarını vesaire. Yeni kar- karakterimiz Gigi'yi de maxlayacağım. Şu hızlıca hesabımı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamam max arkadaşlar ve bugün Gigi karakterini maxlayacağız. Ben bundan yaklaşık iki hafta önce Ziggy'yi alıp maxlamıştım. O günden birkaç şey göstermek istiyorum. Şöyle Ziggy'mizi de alalım ekranımıza. Ondan sonra hızlıca Gigi'yi alırkenki anlarımı paylaşmak istiyorum ve en sonunda şimdi bütün hesabımızı maxlayacağız arkadaşlar. Ve en sonda da tamamının hiper şarjını göstermek istiyorum ama Gigi'de hala hiper şarj yoktur. O da oyunda olmadığı için arkadaşlar, bizde olmadığı için değil. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca Ziggy'ye maxladığım zamana ve o anki aldığım hiper şarjlara dönmek istiyorum. Selamlar canlarım, ben LupZor-BS. Bugün sizlerle arkadaşlar hesabımızı max diyoruz. Ne var ne yok her şeyi alıyoruz. Ziggy'yi maxlayacağız. Olmayan hiperleri alacağız. Burada çok fazla altınımız var ve hızlıca harcamaya başlayalım. İlk önce olmayan hiper şarjları mı alsak? Ya bence ilk önce olmayan hiper şarjları alalım. Burada gördüğünüz gibi tamamı max hesabımın. Şu hızlıca göstermek istiyorum tamamını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamam max ve hepsinin yıldız gücü ve aksesuarı mevcut. Ve hiper şarjı eksik olanları tamamlayacağız. Ama öncesinde kupa yolundaki ödüllerimi açmak istiyorum. Burada bayağı bir ödülüm var. Hatta ücretsiz hiper şarjım bile var. Şöyle hızlıca ondan hangisi çıkacak merak ediyorum. Mina ve Eli'nin hiper şarjı da eksik. Bakalım buradan hangisi çıkacak. Şöyle hızlıca ödüllerimi almak istiyorum. Bu altınlara ihtiyacımız var. Altınlarımızı toplayalım ve güç puanı. Yani bayağı fazla olmuş. yüz yirmi bin olmuş. Hiçbir işimize yaramıyor. Evet. Hangisi çıkacak? Ve Larry ve Lawrie. Çok güzel. Bedavadan beş bin altın. Yani diğer ikisini hızlıca aldıktan sonra Ziggy'ye geçebiliriz. Larry ve Lawrie yukarıda kaldı. Maxlandığı için. Şöyle neredesin oğlum? Kaybolmuş. Heh, burada. Tamamdır. Arkadaşlar artık Larry ve Lawrie'miz de max. Çok iyi. Hızlıca olmayan hiper şarjlarımızı da alalım. Ondan sonra Ziggy'yi de maxlamak istiyorum. Elinin hiper şarjını da alalım. Ya bu tam ne işe yarıyor bilmiyorum ama Mina'nınki gerçekten çok güzel. Hızlıca Mina'nınkine de geçelim ve tamamıyla bütün hesabımız maxlansın. Şimdi hızlıca Mina'nınkini de alalım. Evet. Yani bu gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Normal ultisini üç kere atmasına yarıyor. Yani üç kere derken üç tane yan yana atmasına yarıyor. Tam söyleyemedim. Şimdi hızlıca Ziggy'mizi de maxlayacağız. Yani bayağı bir altın ve güç puanı gidecek ama ondan sonra benim güç puanlarının tamamı israf olacak herhalde. Tek başına hiçbir işe yaramıyor. Yani yüz on dokuz bin beş yüz tane vardı. Bakalım ne kadar gelecek toplam. Hala bin tane bile gitmedi tam olarak. Ve şimdi burada beş yüz elli gitti ve sekiz yüz doksan gitti. bin dört yüz kırk. Yani toplam arkadaşlar iki bin beş yüz ile üç bin civarında bir güç puanı mı gitti? Şöyle bakıyorum. Galiba dört bin gitmiş tam olarak. Şu hızlıca yıldız gücü aksesuar neyimiz varsa alalım ve seksen taşa da hiper şarjını almak çok mantıklı. Arkadaşlar bu taktiği siz de yapabilirsiniz. Böylelikle beş bin altını seksen taşa almış oluyorsunuz. Hani altın gerçekten çok önemli bir kaynak. Küçümsememenizi tavsiye ederim. Sizler nasıl yapabilirsiniz? Yeni karakter geldiğinde, hiperi geldiği zaman yeni karaktere sahipseniz direkt on bir yapıp hiper şarjını beş bin altınla alabilirsiniz. Ya o sırada ben tamamını böyle altında çektim. Şöyle bunu da almak istiyorum. Aksiyonu daha sık kullanmak işimize gelebilir. Şu an diğer özellikleri şu anlık kalsın, gerek yoktur. Ya belki çok işe yarıyorsa alırız tekrardan. Hızlıca dükkandan da seksen taşa hiper şarjını almak istiyorum. Burada bayağı da bir teklif var ama biz Zig'imizi maxlayalım, bize fazlasıyla yetecektir. Ya çok iyi. Yani şurada beş bin altını seksen taşa çok güzel bir şekilde almış olduk. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Çok güzel bir taktiktir arkadaşlar. Ya buradaki seti de almayacağım. Gerek yok hiper şarj şeylerine. Evet arkadaşlar, sonunda Zig'imiz de max. Bütün hesabımız max. Evet arkadaşlar, birkaç hafta önce böyle bir şeyler yaşanmış. Şimdi ben de görünce sizlerle ben de hatırladım. Şimdi G G aldığımız zamana dönmek istiyorum. Böyle bir zamanda yolculuk videosu gibi bir şey oldu ama arkadaşlar yani gerçekten güzel olmasa gerçekten dönmem. Yani dün G G alırken bayağı bir şey oldu ama bu çok uzak bir zamandan değil. Dünden birkaç görüntü. Hızlıca onlara da geçelim. Evet arkadaşlar, G G almaya son maç, yani bir maç kaldı. Tamamını kazanarak nasıl geldik ben de bilmiyorum ama son maçımıza geçelim hızlıca. Burada gördüğünüz gibi bir maç kazanırsak G G'yi alacağız ve let's go.
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Trunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm, I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting it. Forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off your bold. I got squat, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, me home. It's tick tock to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rocking on. So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't here to make friends.
Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up now. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, cause we're blowing up. I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section, and they still disconnected, cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, cause I'm gaining their attention, cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension. In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing. Ah! I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present. Yeah. Don't let your dreams stop, cause dreaming is
Evet arkadaşlar, dün son maçımızda böyle kazandık. Baya güzel bir maçtı ve Cici kutusunu açıyoruz. yedi yazıyor, hiçbir şey çıkmayacak gibi ama arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Cici kutusundan Cici çıkıyor. Hiç beklemiyordum. Normalde bu maçtan sonra tamamlama ödülü olarak verecekti ama bize kutudan çıktı. Ve sonrasında ise tamamlama ödülü olarak burada gördüğünüz gibi iki yüz taşlık kostümünü aldım. Hani normalde bir kostümüm olacaktı. G çıktığı için iki kostüme tamamlanmış oldu. Gerçekten çok güzel. Dün benim için çok şanslıydı yani. Umarım sizler de hep böyle şanslı olursunuz. Ve hızlıca şimdi Cici'yi de maxlayalım artık. Video başından beri Cici'yi maxlayacağız. Şöyle hızlıca basmak istiyorum seviyesine ve abi çok güzel ya, iki tane kostüm var. Hani gerçekten bayağı güzel. Üçüncüye de alabilsek çok daha güzel olabilirdi ama neyse, bu kadar yeter, fazla aşk gözü takılmayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen bütün seviyeleri bitti. Şimdi hızlıca aksesuar, yıldız gücü, ne var ne yok hepsini alalım. Yani işimize yarayabilecek hepsini alalım. Ben aksesuar ve yıldız güçlerini pek bilmiyorum. Son gelen karakterlere falan fazla bakmadım. Şöyle hızlıca bunu alalım, diğerini alalım. Artık oynayarak, deneyerek hangisi daha iyi öğreniriz arkadaşlar. Ne de olsa paramız çok. Hızlıca alalım bunları. Eşyalarını da tamamını almaya gerek yok bence. Şöyle öfke kalkan iyidir. Bir de aksesuar tekrarını alalım. O güzel olabiliyor. Şöyle hızlıca onu da alalım ve hızlıca hesabı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben tek tek karakterleri gösteremiyorum ama tamamının yıldız gücü, aksesuar, yani her şeyi max arkadaşlar. Hani sizin sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Burada gördüğünüz gibi tamamının hiperi var. Pro Pass'lar açıldı. Tamamının Pro Pass kostümü var. Zaten iki adet gelmişti. Onun dışında bir sürü kostüm falan da var ama o farklı bir videoda inceleriz kostümlerimi. Gördüğünüz gibi bütün karakterlerimiz max ve hiper şarjlı. Sadece Cici'de hiper şarj yok ve onu hala oyun getirmediği için. Umarım yakın zamanda o da gelir ve hızlıca alırız. Şu an gördüğünüz gibi onda yoktur. Ve tamamı max arkadaşlar ve hiper şarjlı. Şöyle Cici'mizi alalım ve videomuzun sonuna gelelim. Hala çok fazla altınımız var bu arada, on iki K. Yakın zamanda o altını da bir yere harcarız artık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya geldiğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atarak da bana destek olabilirsiniz.